Ayşen, ne kadar sarsıldığının farkındayım ama yani bütün gece böyle susup oturacak mısın?
Bana nasıl böyle bir şey yapar anlamıyorum. Neden?
Sana daha önce defalarca söyledim. Atabey'in bana olan öfkesi onun gözünü kör ediyor. He, sence de eve gidip onunla yüzleşmenin zamanı gelmedi mi? Ha?
Nasıl gireceğim ben o eve? Ne yapacağım bilmiyorum ki.
Orada dur bakalım. O ev senin evin. Eğer bugünden sonra o eve giremeyecek birisi varsa o da Ata Katipoğlu'dur. Tabii seçim senin. Yani seni sırtından bıçaklamış bir adamla aynı evde yaşamayı tercih edebilirsin.
Sen ne zannediyorsun beni Savaş? Bunu hazmedebileceğimi, ikimizi de kandırmasını kabul edebileceğimi mi düşünüyorsun?
Bana bunu düşündüren sensin Ayşen. Ya şu haline bir bak. Dünya yıkılmış gibi davranıyorsun. Ki ben sana dün bunu söyledim. Ve kendi kendime bir söz verdim. Dedim ki bu sefer delil yok. Bu sefer kanıt yok. İnanacaksa Ayşen sana inanacak dedim. Ama sen ne yaptın? Bana inanmadın. Ve bugün her şeyi gözlerinde gördün. Eve gidip onunla yüzleşmek yerine hala burada oturuyorsun Ayşen. Hala. Ayşen, ben seni yalnız bırakayım. Sen düşün ve içinden geleni yap.
Siz haklıydınız. Nasıl? Bana bunu nasıl yapabildiniz Atabey? Anlamıyorum.
Fatih evladım, hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar usta. Bu gece uzun olacak gibi görünüyor.
Dalmışım. Gelsene. Seni gitti zannettim.
Usta sabahlayacağınızı söyleyince ben de sizinle kalmak istedim.
Uzun zamandır taşları ihmal etmiştim. Biraz çalışmam lazım.
Sizinle biraz konuşabilir miyiz?
Tabii konuşalım, dinliyorum.
Aslında ben nereden başlayacağımı bilmiyorum. Sanırım en doğrusu sonuçtan başlamak.
Nasıl yani sonuç?
Ben bir karar verdim.
Küçük sırrımızı satmakla çok büyük hata yaptın Feride. Çok büyük. Ama benden kurtulamayacaksın. Hiçbiriniz kurtulamayacaksınız. İki saattir oda servisi bekliyorum ya.
O D N A testini istiyorum.
Ayşen merhaba. Biz pek bir şey yemedik. Ama Saliha sanırım sana bir şeyler ayırmış olmalı. İstersen kendin ısıt da ye.
Atabey nerede?
Ne yapacaksın sen Atabey'i?
Müştemilatta mı?
Hayır, müştemilatta değil, atölyeye gitti, bir işi vardı. Bir şey mi oldu? Ayşen.
Ayşen ne oluyor? Babamı sorup niye susuyorsun? Bir şey söylesene.
Abla lütfen. Ayşen, yani sen de kötü bir şey söyleyeceksen alıştıra alıştıra söyle. Bu gece yeterince kötü şey oldu.
Çetin. Lütfen odana çıkar mısın? Ablanı daha fazla üzme. Hadi.
Ben biraz hava alacağım.
Feride düşük yaptı Ayşen. Çetin az önce bunu kastediyordu.
Feride? Doğru mu bu? Daha birkaç saat önce beraberdik. Nasıl oldu?
Konuşmak istemiyorum Ayşen, lütfen.
Ayşen, Feride yeterince üzüldü, yoruldu. İstersen çok fazla soru sorma, rahatsız etme. Hadi dinlensin biraz.
Ben çok üzüldüm Feride.
Canım benim.
Her şeyi mahvettin Atıf. Her şeyi. Ama en çok neyi merak ediyorum biliyor musun? Yani hedefini, amacını falan değil. Cesaretini merak ediyorum Atıf. Sen bunları yapacak cesareti nereden buluyorsun? Ben gerçekten çok merak ediyorum.
Savaş, sana yemin ediyorum planlı bir hareket değildi. Ben sadece Feride'yi elimde tutmak için birdenbire söyleyiverdim. Ya, senin planlarına zarar verecek hiçbir şey yapmadım Savaş, yemin ediyorum.
Demek benim planlarımı bozacak bir şey yapmadın. Sen benim planlarımı nereden biliyorsun aptal herif? He? Feride D N A testini yaptırmış bile. Ya testi alıp Atabey'in karşısına geçtiği gibi Ayşe'nin karşısına da geçerse? O zaman ne yapacağım Atıf?
Yapmaz Savaş, Allah belamı versin yapmaz. Feride annesine acıdığı için sustu zaten.
Peki Atabey neden susacak? Ha? Allah'ın belası damadı her şeyi öğrenmiş. Şantaj yapıyor. Feride her şeyi öğrenmiş, ablasından nefret ediyor. Ve bunlar yetmezmiş gibi Ayşe'ni tekrardan bana kaptırmışken bu adam neden susacak Atıf?
Ee, ama ailesini...
yirmi dört saatim var.
Savaş yapma.
Bak Atıf, sana elim bile sürmedim. Ama yirmi dört saat içinde eğer o D N A testi benim elimde olmazsa son duanı edecek zaman bulamazsın.
Savaş, o test bende değil, Feride'de belki de çoktan yırtıp atmıştır, anlamıyor musun? Ya ben o evi geri dönemem, anlamıyor musun? Geri dönemem.
yirmi dört saatim var Atıf. Hadi Ayşen. Hadi aç şu telefonu.
Efendim Savaş?
Ayşen, Atabey'le konuştun mu?
Yok. Daha konuşamadım.
Soru sormamı istemiyorsun ama bu mümkün değil. Ee, tabii ki tek bir soru sormam lazım. Neden?
Savaşa olan öfkem içime öyle bir işledi ki bir kez olsun onun kurallarıyla oynarsam kazanırım diye düşündüm. Ama büyük hata. Daha önce de dediğim gibi ben onun gibi değilim. Ve hiçbir zaman da olmayacağım. O yüzden bu gereksiz öfkem hedefini şaşırdı ve gidip bir masumu vurdu.
Bu kararından emin misin?
Evet, kesinlikle.